Tamam. Şimdi bunlar var. Burası büyük hamam.
Özür dilerim.
Eskiden çok hamam varmış Yunanlarda şeylerde.
Evet. Arkadaşlar özür dileriz, yanlışlıkla babam aradı da.
Bak.
Büyük hamam Tarba Boğaz.
Çünkü Yunanlar da Romalılar da hamama gitmeyi çok severmiş.
Ne?
Dökme.
Suluyorum onları. Yazık değil mi sence?
Şu yazıtlarını da öbür taraftan gitseydik görecektik. Bunların her biri bir sporcu için yazıt. Sporculara verilen önemi şey yapılıyor. Sporculara onur yazıtları yazmışlar şu taht şeylere.
Evet. Şimdi sizlere havuzu gösterelim.
Hamam kompleksi. Bak hamam kompleksi.
Hamam köprüsü bilmem ne bilmem ne.
Türklerin de
Arkadaşlar bu arada biz çok üzüldük. Çünkü herkes çöp atmıyor. Mesela burada bir çöp var. Ben attım az önce şişeyi. Yere atmadım.
evet, çöpleri yerlere atmamak lazım.
Ay biraz da denize bakalım mı?
Evet, burada da bir plaj var ama biz bu plajdan girmedik.
Neden?
Çakıllı diye kum plaja gittik biz. Burası Çakıllı. Bir tane de ileride büyük Çakıllı plaj var.
Bakabilir miyim?
Bak ama baba bekliyor.
Minik adalar var.
Evet.
Keşke gidebilsek.
Gidiyoruz artık eve Azra. Tekrar girmeyeceğiz.
Ne gelin damat daha geliyor Razi.
Bir ayağımı soksan sadece.
Hı?
Bir ayağımı soksan.
Bir daha geliyor.
Ayağını yeni yıkadım kızım ya.
Normal. Aa bakın orada gelin var.
Ne var?
Gelin.
Ne gelini kızım?
Hayır bak gelin. Bak şu yana bak. Şurada.
Aa, gerçekten gelin var. Ben de gerçekten solma izini sanmıştım.
Hayır.
Değişik bir şey. Gelin gelmiş buraya. Gel. Fena halde toz toprak oluyor ama gelinlik. Gidelim mi? Artık gidelim mi Azra?
Gelinin de saçı çok güzel.
Evet, gelin saçı yapmışlar. Güzel olmuş.
Babamın gelinin oğlunun evlendiği kızından daha güzel, daha genç.
Umarım böyle bir şeyler demedin insanlara.
Demedim. Sadece evde dedim.
Bunu videoya koysak ayıp olur herhalde. Videoyu izlerlerse çok üzülmezler mi sence?
Sence onlar çocuk izlemiyorlar. Bunlar sakal topluyor daha güzel.
Bilmiyorum. Gel şuradan. Gel.
Bu da şehrin diğer kısımları.
Büfeye gidiyoruz.
Evet, büfenin oradan da gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar size çok kötü bir şey anlatacağım. Ben hayvanlarla ilgili. Şimdi bize arkadaşlar kuzenime gitmiştim ben. Annem beni oraya bırakıyordu. İşte ondan sonra yolda bir tane ölmüş kedi gördük. Araba çarpmış. Yazık hayvana ya, ölmüş.
Evet.
Bir tane de kadın tutmuş kuyruğuna çöpe attı.
Gel.
Yazık değil mi sizce hayvancağıza?
Evet, aslında kediler çok ezilmez. Dikkatli geçerler ama demek ki kaçamadı. Evet, burası da artık çıkışımız.
Evet geldik. Böyle bir gezip geldik işte.
Bence sen artık konuş ve kapa.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, müzenin kahvesine geldik ve artık kapatıyoruz.
Anne ben dondurma istiyorum.
Bu da çok pahalı. Başka